Herkese merhaba arkadaşlar. Patates TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hilecileri banlayacağız. Videoyu beğenirseniz lütfen like atıp beğenme tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler. Buradan ban engeli açıyoruz arkadaşlar. Video incelemesi diyelim. Denmiyor. Heh, dendi. İnceleyelim bakalım arkadaşlar. İlk videomuz 1 dakika 50 saniye diyor. Sanhok. Bu arada arkadaşlar o gördüğünüz kırmızılar gözükmüyor. Ha, kırmızılar gözüküyor. Sarı renkte olursa gözükmüyor adamlar. Bilginiz olsun. Bakın şu an duvardaki sarı renkler gözükmüyor. Üstündeki metreler ne kadar uzakta olduğunu gösteriyor. Bu Camp Bravo niye bu kadar kişi atlamış ki? Yani normal gibi. Bir şey diyemeyeceğim şu anda. 1 vs 4 attı burada. Yani sesini duyuyor hepsini. Ben hile olsa yani böyle oynamaz ya. Normal oynuyor ya. Normal bence. Ya ben hile diyemem buna ya. Arkadaşlar bu arada siz de atıyorum birinci video hileydi, ikinci video hileydi abi, hile değil dediniz. Yani yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ben bunda ihlal yok diyeceğim ya. Bunu ben bir şey göremedim yani. Yeni videomuza geçelim arkadaşlar. 3 dakika.
Marta Power atlamış. Arkadaşından silah alıyor. Silah yok. Adamı gördü. DBS açıyor normal. Ev mi kaldı orada? Hemen patlıyor, bu tarafa döndü. Devamını izleyelim bakalım. Motorla gidiyorlar. Onu nereden gördün de vurdun sen? Nereden gördün de vurdun o deminki adamı? Adamların orada olduğunu bilerek mi gidiyor? Bilerek gidiyor gibi ama. Bak. Biraz daha izle, videoyu ilerletelim. Tam arabanın sesini duydu orada. Ya ben şuradaki pozisyon arkadaşlar. Halen daha nasıl vurduğunu şey yapamadım. Şurada bakın. Arabayla gidiyor. Yani burada iniyor bakın Rozhok'ta demin. Şuradaki adam aynen bak bu. Buraya geliyorlar. Bu değil. Bak şimdi burada inecekler.
Sen buradaki adamı nereden gördün de sıktın abi? İhlal var ya, belli etmemeye çalışıyor bu adam. Bakalım hemen yenisine. Seslerini duyuyor alttaki adamların. Onlar bariz belli. Onu da gördü. Tamam. O da öbürü de bot zaten. Bot killini çalmasın diye hemen bitirdi. O bot zaten. Burada bir şey yoktu şu anlık. Arkadaşı düşman gördü atmış olabilir. Orada olduklarını biliyor. Infolar var. Gözüküyor zaten adam kırmızı. Ha, hile olsa şimdiye kadar vururdu büyük ihtimalle ya. Bir şey göremedim burada. Gördü zaten anında. Normal ya, bu adamda bir şey yok arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar yeni videoya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada canlı yayındayım.
Sekmiyor sanki silah ya. Dürbün bak hiç sekmiyor. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama. Bak dağdaki adamı gördü, sıkmadı. Ama sen onu göremezsin ki abi. Sen ona nasıl sıkıyorsun? Onu göremezsin ki. Şuradaki adamı sen nasıl görüyorsun abi? Bak o değil. Şuradaki adamı. Sen bu adamı nasıl gördün de sıktın abi? Aynen eğim var arkadaşlar. Aimbot gibi ya. İzlemesi de var. Bak bak eğim nasıl adamı tutuyor. Bak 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 bak. Nasıl adamlara bakıyor gördünüz? Bak belli etmemeye çalışıyor ama bakıyor yani. Bak bak sen o adam gözükmüyor. Sen o adama nasıl sıkıyorsun? Hile, net hile. Şu ilerideki yatan adamın bakalım nasıl sıkacak. Bak gözükmüyor. Adamın orada olduğunu bilmiyor normalde. Hilenin babası. Şöyle şuradan devamlı bakalım öbürlerine. Aynen eğim, görme, sekme, röntgen. Hepsi var adamda ya. Ama bot. Kolsuz bot.
Bak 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 bak. Sis içinden nasıl vurdu adamı? Bak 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 bak. Sis içinden nasıl vurdu adamı? Hile ya. İhlal bulundu arkadaşlar. Gönder. Yeni videomuza geçelim. Şöyle bir bıçağı alalım bir hızlıca. Adamın yerini biliyor da gidiyor gibi baksanıza. <coughs> Biliyor ya. Bak bak eğim nasıl adamın üstünde. Bak bak bak. Bak. 2. Ben bunları bir yavaşlatmak istiyorum arkadaşlar. İzniniz olursa. Devam ki. Arkadaşlar bunun hile olduğunu anladı herhalde. Bomba çekiyorlar. Diyeceğim hayır. Bomba çekerler mi takım arkadaşı hile olunca? Ne yapıyorsun be? 300 metrede bir adam var bakın. Ona sıkarsa ben seni bildiririm abi. Denizin ortasında. Bak. Sen abi onu nereden gördün? İlahi güç müsün sen? Sen nereden gördün onu? Sen köprüdekileri nereden gördün? Neyse hadi infosu vardı diyelim. MK ile tek mi attı o bu arada? Bize mi öyle geldi?
MK ile tek attı yalnız bu arada. Ya da 20 mermi mi boşalttı? Bize mi öyle geldi? 20 mermi atıyor bir anda. Şuna bak. 20 mermi atıyor bir anda halde. Bak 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 bak. 19 0 mermi gördünüz mü? 20 mermi bir anda atıyor adam. Oha! Sen onu nereden gördün baba? Sen onu nereden gördün? Bak tek attı, ona da tek attı. Yok artık ya. Yok artık, sen o aradan onu nasıl geçirdin? Herkese tek atıyor adam, hile. İhlal bulundu, gönder. Devam et. Yeni videomuza bakalım. Bir tık hızlı ile atlatabiliriz. Bootcamp atlıyor arkadaş. İndiniz. BŞN oynuyor herhalde. Ses kası da vurdu diyebiliriz buna. Bir şey diyemem şu anda. Hadi onu da duydun. Duydun hadi.
Tamam o duyuldu. Tamam onda sıkıntı yok bu kilde. Bu duyuldu. Niye sıkarken geçti bu şimdi? Gözüküyor o kırmızı adam. O gözüktü abi. Onu tamam. Sağdakinin sesi duyuldu. Sağdakinin de infosu var evdekinin. Zaten bootcamp atladısın. Her tarafın sesi duyuluyor yani orta binadaysa. Geliyor adam. Sesini var. Infosu var adamın. Onu da vurdu. Onu da gördü vurdu. Güzel. Normal. Yukarıdaki adamı gördü. Normal. Normal. İyi oynayan bir oyuncu bunları çok rahat yapabilir yani. Ben buna bir şey diyemem ya. Emin değilim diyeceğim. Yani iyi oynayan bir oyuncu rahat yapabilirdi ya. Öyle çok ağam şahım bir şey yoktu. 2 dakikalık bir videomuz var arkadaşlar. Pochinki'nin... Yok, Pochinki değilmiş burası. Bu da BŞN oynuyor. BŞN rank kasıyorlar galiba. Tam arkadaşı işaretledi onu. Rank kasıyor büyük ihtimalle. Fatih kasıyor arkadaş. Arkadaşı işaretledi, bu vurdu. Normal olabilir şu an. Onun zaten bot sesi var. İşaretle sıkıyor. Burada bir şey yoktu bence. Arkadaşını ezmişler. Arabayla. 4 numaraya. İnfosu var öbür adamların. İnfosu var öbür adamların. Sıkması normal.
Arkadaşını bitirdiler. Yanında ayak sesi var, onu duydu. Duydu ayak sesini. Bot vurdu botu. Ayak sesi vardı zaten, görmüştü. Yok ya, bu adamda ihlal yok arkadaşlar. Gönder. Temiz bu adam. Yine arkadaşlar tekrarlıyorum. Siz yorumlara hileydi, değildi. Abi dördüncü videodaki şuradaki şu saniyedeki adam hileydi derseniz kontrol ederiz yine. Diğer videoda gösteririz. Yeni videomuza geçelim. 3 dakika. Sanok. Bu vuruş vuruş değildi şimdi. Ben buna... Oha, speed'e bak. Oo. Geldik şimdi hilenin babasına. Ben buradayım diyor adam. Speed'e bak. Bak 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 bak. Bak. Seni şerefsiz seni. Bak. Duvardan at. At at duvardan at. Niye oynuyor ki? At at. Oh. Ne güzel. Hilenin babasına bak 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 bak. Sen nasıl bir hilesin baba ya? Sen bir banı yedin şu an zaten. Şu an banlandın sen de. Bak duvardan sıktı. Hilenin babası adam babası.
Çok güzel. Onu da vur, onu da vur. Gözükmüyor zaten. Vur baba. Vur buradan bootcamp'e ateş eder. Sık zıpla vur. Spiderman'sın sen zaten ya. Aa, örümcek ağı gibi. Oh! Oh babam, ne güzel devlet, ne güzel şey. Vur baba, vur. Bak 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 baba. Oh ne güzel. Oh ne güzel. Seni şerefsiz seni. Vur baba, onu da vur. Hadi yaparsın. Oh. AK ile ne güzel vuruyorsun öyle ya. Seni şerefsiz. İhlal bulundu. Gönder baba, yesin bana. Banlansın. Devam et. Bugün görüntülenme sınırlarımıza ulaşmışız. Tamamdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğenip like atarsanız çok teşekkür ederim. Buralarda yeniyiz. Yeni yeni videolar çekiyoruz. Büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Destek olursanız teşekkür ederim. İyi seyirler. Uğur, chatte misin? Chat'tesin, oyuna gelsene ya. Oyuna gel hadi, birkaç yıl oyun atalım. Güzel bir maç yapalım, şöyle video çıkartalım. Ay.